Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan doğru yerdesin. Merhaba, ben Özlem. Podcast'ime hoş geldin. Merhaba sevgili kalemdaşım. Podcast'imin bu bölümünde çatışmaları konuşacağız. Roman yazma yolculuğuna çıkarken hazırlık aşamasında yol arkadaşlarını seçmiştin. Birlikte yolculuk yapmak zordur. Hele ki yol arkadaşların karmaşık birer roman karakteri ise. Birbirleriyle iyi geçinirlerse kafan rahat eder ama böyle bir durumda seyahatin sıkıcı geçer, maceraya dönüşmez. Anlatıcın okura neyi aktaracağını şaşırır. Yolculuğu zora sokacak dış faktörler de olacaktır. Kimi zaman fırtına çıkacak, sağanak yağmur yağacak ya da yolculuk yaptığın araç arıza yapacaktır. Karmaşa yaratan tüm bu ayrıntılara roman yazma yolculuğunda çatışma diyoruz. Çatışma, karakterin hayatını alt üst eden, çözmesi gereken içsel ve dışsal sorunlar bütünü olarak tanımlanabilir. Karakterinin bir amacı vardır. Bu amaca yönelik çaba içindedir ancak hedefine ulaşmasını engelleyen zorluklarla karşılaşması kaçınılmazdır. İzlediği yol çukurlar ve tümseklerle doludur. Ayağının takılması, tökezlemesi, hatta düşmesi an meselesidir. Kahramanın tekrar ayağa kalkıp kalkamayacağı yazar olarak sana bağlı. Seçtiğin tema doğrultusunda çatışmanı okuruna en iyi şekilde nasıl anlatabileceğini tayin etmesi gereken kişi sensin. Gelelim çatışma ve katmanlı çatışma oluşturmaya. Çatışmadan başlayalım. Fikrinin anlatıya dönüşmesi için çatışma kurgunun olmazsa olmazı. Peki bu kadar önemli olan çatışmayı nasıl oluşturabilirsin? Buna bakalım. Çatışma oluşturmanın çok basit bir formülü var. Kağıdın, kalemin hazır, öyle değil mi? Hemen söylüyorum. Amaç artı engel eşittir çatışma. Karakterin hikayende bir şey ister. Bu istek onun amacıdır. Romanını salt bu amaç etrafında şekillendirmen mümkün değildir. Peki ne yaparsın? Karakterinin karşısına amacına ulaşmasını olanaksız hale getiren engeller çıkartırsın. Amacına ulaşmaya kararlı olan karakterinin mücadelesi çatışmanı oluşturur. Örnek kurgumuza dönelim ve formülümüzü uygulayalım. Murat, saplantılı bir aşkla bağlandığı karısı Ayşe'yi baskı altında tutmak amacındadır. Oysa kariyer sahibi olan ve kendi ayakları üzerinde duran Ayşe'nin bunu kabullenmeye niyeti yoktur.
Az önce verdiğim formülü Ayşe ve Murat'a adapte edersek nasıl bir sonuç elde ederiz ona bakalım. Murat'ın Ayşe'yi baskı altında tutma isteği artı Ayşe'nin buna direnmesi eşittir Ayşe Murat çatışması. Ne kadar basit olduğunu görüyorsun, öyle değil mi? Üstelik çok da eğlenceli. Peki ya katmanlı bir çatışma yaratmak istersen ne yaparsın? Çatışma roman için gereklidir. Hele ki katmanlı çatışma tadından yenmez. Çünkü bu sayede işler sarpa sarar, hikaye derinlik kazanır. Katmanlı bir çatışma oluşturmanın formülüne gelecek olursak, amaç artı engel artı komplikasyon eşittir katmanlı çatışma. Katmanlı bir çatışma kurguladığında karakterin amacına doğru ilerlerken engellerle karşılaşmakla kalmıyor, aynı zamanda bu engellerin doğurduğu sonuçlarla da mücadele ediyor. Bunun sonucunda bir yandan hedefine doğru koşarken bir yandan da yaşadığı aksiliklerden kaçmaya çalışıyor. Yine örnek kurgumuza dönelim ve katmanlı bir çatışma eklemek için kolları sıvayalım. Murat, saplantılı bir aşkla bağlandığı karısı Ayşe'yi kandırarak işten ayrılmasını sağlamak amacındadır. Oysa kariyerinde başarılı biçimde ilerleyen Ayşe'nin bunu yapmaya niyeti yoktur. Murat'ın bilmediği bir şey vardır. Ayşe'ye karşı derin duygular besleyen amiri İlhan, Murat'ın karısının üzerinde kurduğu baskının ve dengesiz davranışlarının farkındadır. İlhan, Ayşe'yi koruyup kollarken Murat'a niyetini açıkça belli etmekte, ona meydan okumaktadır. Hadi bu durumu formülize edelim ve katmanlı bir çatışma oluşturalım. Murat'ın Ayşe'yi baskı altında tutma isteği artı Ayşe'nin buna direnmesi artı Ayşe'ye aşık olan İlhan'ın Murat'a meydan okuması eşittir Ayşe Murat katmanlı çatışması. Çatışma ve katmanlı çatışmayı konuştuğumuza göre şimdi de çatışma türlerinden söz edebiliriz diye düşünüyorum. Teorik bilgiye boğmak istemesem de çatışma çeşitlerini en bilinir haliyle listelemek istiyorum. Romanını yazarken elindeki seçenekleri bilmenin senin için faydalı olacağından eminim. Düşünsene, çok değer verdiğin arkadaşlarını akşam yemeğine davet ettin. Onları en iyi şekilde ağırlamak istiyorsun. Elinin altına ne kadar çok malzeme olursa zengin bir menü oluşturman o kadar kolay olacaktır. Ne dersin?
Ağırlamak istediğin konuklar okurların olduğuna göre onlara elinden gelen en leziz okuma deneyimini yaşatmak için kullanabileceğin başlıca çatışma türleri şöyle. Karakterinin içsel çatışması. Karakterinin iç dünyasında kendi varoluşsal sorunları ile ilgili mücadelesi söz konusudur. Attığı her adımda, koyduğu her hedefte en büyük engel kendisidir. Hem özgüven sorunu vardır hem de kendisini sevmemektedir. İçinde bulunduğu psikolojik durum, romandaki gelişmeler karşısındaki tutumunu ve diğer karakterlerle ilişkisini belirlemektedir. Karakterinin dışsal çatışması. Karakterinin yaşam tarzı, inançları ve tercihleri yaşadığı sosyal çevre ile uyumlu değildir. Münferit olarak ötekileştirilen bir konumda olabileceği gibi toplumdaki azınlığın mensubu olarak zorluklar yaşıyor olabilir. Karakterinin diğer karakterlerle çatışması. Eminim çatışma konusu gündeme geldiği anda aklına ilk gelen çatışma türü buydu. Kişinin bir başkasıyla çatışması, günlük hayatta da sıklıkla karşılaştığımız birey olarak hepimizin yaşadığı bir durum. Karşıt karakterin bu çatışma türünde ana karakterin için gereklidir. O bakımdan en az ana karakterin kadar önemlidir. Karşıt karakterini çok iyi analiz ederek okurun zihninde onunla ilgili hiçbir soru işaretine yer vermeyecek şekilde kurgulaman gerekir. Başarılı biçimde kurgulanmış bir karşıt karakter ana karakterinin kaderini tayin edecektir. Ya da onu zorlayarak kendini aşmasını sağlayacak ya da yenilenmesine sebebiyet verecektir. Karakterinin doğa ile çatışması. Bir roman kurgularken doğa ile çatışmanın etkili bir yan çatışma olacağını düşünüyorum. Doğa ile çatışma ana unsuru olarak daha çok sinema filmlerinde karşımıza çıkıyor. Romanda yer verdiğin bir sel felaketi, deprem ya da orman yangını hikayenin tansiyonunu artırmak için işine yarayabilir. Karakterinin ruhani varlıklarla çatışması. Eğer kaleme aldığın bilim kurgu, korku ya da fantastik bir romansa karakterlerinin ruhani, doğaüstü, esrarengiz varlıklarla çatışması kaçınılmazdır. Bu türdeki eserlerde karşıt karakterler genellikle iblisler, hayaletler, ölmüş insanların ruhları, büyücüler ve cadılardan oluşur. Bu türde yazıyorsan karakterlerinin işlerini yokuşa süren varlıkları kurgularken hayal gücünün sınırlarını zorlayabilirsin. Karakterinin kaderi ile çatışması. Bu çatışma türünün de kurguyu güçlendiren etkili bir yan çatışma olabileceği düşüncesindeyim. Karakterinin ona kader diye empoze edilen olguya isyan etmesiyle hikayenin işleyişine katkı sağlayabilirsin.
Karakterinin teknoloji ile çatışması. Daha çok film senaryolarında karşımıza çıkan bu çatışma şeklini bilim kurgu türünde yazıyorsan kullanabilirsin. Benim sana tavsiyem ana çatışmana karar vererek onu yan çatışmalarla beslemen olacaktır. Ayşe ve Murat örneğinde ana çatışma çiftin kendi arasındaki çatışma olarak karşımıza çıkıyor. Olaylar bu çerçevede ilerliyor. Peki kurgunu geliştirmek için bu ana çatışmayı nasıl besleyebilirsin? Birlikte bunu düşünelim istersen. Yine tema konusuna geliyoruz. Partnerin ya da eşin işlediği kadın cinayetleri kapalı kapılar ardında yaşanan istismarın dehşet veren sonucudur. Ayşe temamız doğrultusunda Murat ile girdiği çatışmayı kapalı kapılar ardında yaşadığına göre onu bu şekilde davranmaya iten içsel çatışmanın ne olabileceği konusu okurun merakını uyandıracaktır. Bu doğrultuda Ayşe'nin gördüğü şiddeti kimseye belli etmemesinin nedenini sorgulama yoluna gidebilirsin. Bu tutumunu tetikleyen çocukluğunda meydana gelmiş bir olaydan söz edebilirsin. Ayşe, bin dokuz yüz doksan dokuz İzmit depreminde iki gün enkaz altında kaldıktan sonra kurtarılmış, yaşadığı travmayı atlatamamış bir karakter olabilir. Bu durumda karakterin doğa ile çatışmasını yan çatışma olarak kullanmış olur, hikayeni zenginleştirebilirsin. Murat karakterine derinlik kazandırmak için de yukarıda sıraladığım çatışmaları yan çatışma olarak kullanabilirsin. Murat iş yerinde çalışma arkadaşlarıyla uyumlu çalışmayan, emrindeki kadın personele mobbing uygulayan bir banka müdürü olabilir. Murat'ın bu davranış biçimini sorgulayarak anlatına derinlik kazandırabilirsin. Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan doğru yerdesin. Podcast'imin bir sonraki bölümünde olay örgüsünü konuşmak dileğiyle şimdilik hoşça kal, sevgiyle kal.